Merhaba arkadaşlar. Mutlak değerin soru çözümlerine kaldığımız yerden devam edelim. Testokul'un soru çözümlerini hep birlikte yapalım. Kazanım testi on yedide kalmıştık. on altıyı çözmüştük birlikte. Mutlak değerin özellikleri bire baktık. Şimdi ikinci testle devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci soruda mutlak x, x'e eşit, mutlak y, eksi y'ye eşit olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Bu kesinlikle sorularına dikkat edelim. Şimdi bu sayı dışarı olduğu gibi çıkmışsa demek ki bu sayı sıfırdan büyük, yani pozitif bir sayıymış. X'in kendisi pozitif. Ne zaman dışarı olduğu gibi çıkar? Pozitifse. Peki y dışarıya nasıl çıkmış? Mutlak değer dışına negatif, yani önüne eksi alarak çıktığı için. O zaman demek ki bu içerideki y sayısı da sıfırdan küçük, yani negatif bir sayıymış. Şimdi hangisi kesinlikle yanlıştır diye sormuş. Bak biri pozitif biri negatif. Yani sen x'e artı beş dersen, buna da eksi beş dersen, toplarsan sıfır olabilir mi? Olur. Kesin yanlış mı? Değil. Hani olabilir. X ile y'yi topladığında bir pozitif, x'in zaten pozitif olduğunu, mesela sen buna artı beş desen, buna eksi beş değil de eksi iki versen, toplarsan üç yapar. Sıfırdan büyük mü? Bak bu da olabilir. Bu da oldu. X'ten y'yi çıkartırsan şimdi x'in zaten pozitif beş gibi bir sayı olduğunu biliyorum, artı. Y'nin de negatif. E, önüne de eksi aldığı için bak şurada bir tane daha eksi var. Eksi alacaksa bu kesinlikle ne oldu? Eksi eksi çarptığın için ister artı iki yaz, ister artı beş yaz. Her türlü toplamları sıfırdan büyüktür. Bu da doğru çıktı. Yanlış değildir. Ama bak buraya x'in zaten pozitif olduğunu söyledik. Y'nin negatif olduğunu söyledin. E sen bir artı bir eksiyle çarpıldığında biliyorsun ki negatif olur. E negatif çıkacak bu sayın. Sıfırdan büyük müdür? Kesinlikle yanlıştır. Doğru cevabım çıktı Denizli. Bir de buna bakalım. Evet bak burada artı ile eksiyi çarparsan eksi olacaktır. Zaten negatifler sıfırdan küçüktür. Bu da doğrudur. Hatta bu kesinlikle doğru. O zaman kesinlikle yanlış olan hangisiymiş? D seçeneği. İkinci soru. A ve B gerçek sayıları için mutlak A eksi üç eşittir A eksi üç, mutlak beş eksi B eşittir B eksi beş olduğuna göre A artı B toplamının en küçük değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar burası olduğu gibi çıkıyor. Doğru mudur? Evet bak burası demek ki olduğu gibi çıkarsa A eksi üç büyük eşittir sıfır. Yani A sayısı buradan büyük eşittir üç geldi. Eşit de olabilir. sıfır sıfır eşit midir? Evet. Yani A'ya üç verirsen sıfır sıfır diye çıkar. Sağlar. Bir de B'ye bakalım. beş eksi B'yi ne yapmışlar? Aslında negatif, yani önüne eksi alarak çıktığı için eksiyle çarpılmış. Doğru mudur? Evet. O zaman ben bunu eksiyle çarptığım için beş eksi b'nin sıfırdan küçük olduğunu söyleyebilirim. Sıfırdan küçük, hatta eşit de olabilir. Eksi b'yi de karşıya atacak olursam beş büyük eşittir b. E şimdi bak, A sayısı üç ve üçten büyük, B sayısı beş ve beşten büyük. O zaman en küçük değeri sorduğu için A'ya verebileceğin en küçük değerin üçtür. B'ye de verebileceğin en küçük değer beştir. Sonuçta bunlar eşittir. Dahildir yani birbirine. Toplamda en küçük sekiz olacaktır. Doğru cevabım Adana oldu. Üçüncü soru. X ve Y gerçek sayılardır. Mutlak x artı y eşittir. Mutlak x artı mutlak y. Eşitliğini sağlayan x ve y değerlerinin oluşturduğu x y sıralı ikilisi aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi arkadaşlar burada bir tüyo vereyim ben size. Burada x'in kendi pozitifse y'nin kendisi de pozitif olacak. X ve y diye düşünelim. Şöyle buna x dedim, buna y dedim. Eğer x negatifse y de negatif olur ki o zaman birbirine eşit olabilir. Başka da hani biri artı biri eksi olsa bak deneyelim istersen. X'e pozitif bir sayı vereceğim, y'ye de negatif bir sayı vereceğim. Pozitife de artı üç, negatife de eksi iki diyelim. Şimdi sen götürüp buraya üç, buraya da eksi iki yazarsan burası mutlak değer bir yapar. Acaba mutlak üç, x'in yerine yine üç yazdım, buraya da eksi iki yazıyorum. Mutlak eksi ikinin toplamına eşit mi? Bakalım. bir zaten bir diye çıktı. Bu üç diye çıkar. Bu da iki diye çıkar. Toplarsam bir eşit oldu mu? Olmadı. Demek ki bunlar zıt işaretli, yani biri artı biri eksi olamaz. Zıt işaretli olamaz. Aynı işaretli olmak zorundalar. Şimdi iki ile beş aynı işaretli mi? Evet, olabilir. Bu dursun. sıfır var. sıfırın işareti yoktur biliyorsun. Eksi eksi olabilir. sıfıra eksi iki, eksi üçe dört. Bak bu kesinlikle olamaz. Zıt işaretli. Ama sıfırın işareti yok hocam. O zaman sıfırı götürüp yerine yaz. sıfır eksi iki. Diğerinde sıfır ayrı, eksi iki ayrı mutlak değer içerisinde. Bir kontrol edelim. Eksi iki yaptı. O da artı iki diye çıkar. sıfır zaten sıfır diye çıkacaktır. Eksi iki de artı iki diye çıktı. Toplarsan sağladı mı? Evet. O yüzden o yüzden ne yapalım? Bu sıfırlı olanları da kabul edelim. Yani bunlar da sağlarsa demek ki eksi üç ile dört sayısı bu denklemi sağlamaz. O yüzden doğru cevabım Edirne olacaktır. Evet, dördüncü soru. Anıl, Büşra, Ceyhun, Demir ve Eylül birer gerçek sayı seçip mutlak değerle ilgili birer ifade yazıyorlar. Anıl'ın yazdığı mutlak A eşittir A. Büşra mutlak B B'den büyük. Ceyhun mutlak C büyük eşittir C. Mutlak D eksi D mutlak E eksi E'den küçükmüş gibi. Buna göre hangi öğrencinin yazdığı ifadeyi sağlayan bir gerçek sayı bulunmaz, bulunamaz demiş. Bak burada A'ya beş verirsek şimdi önce bir artı beşi, yani pozitif bir pozitif sayı, istediğin sayıyı verebilirsin. İlla beş olacak diye bir kural yok. İstersen sen beşi değil de yediyi sağlat. Bir de eksi dördü sağlatalım.
Bir de sıfır sağlar mı sağlamaz mı ona bakalım. sıfır ayrı değerlendireceğiz. Sağlıyorsa geçeceğiz onu. Ben buraya artı beş yazarsam mutlak beş beşe eşit midir? Evet, bak bu sağlar. Anıl'ın ki sağladı. Yani en az bir tane gerçek sayısı var. Peki buraya eksi dört yazsam negatif bir sayı. Mutlak değer eksi dört büyük müdür acaba eksi dörtten? Evet, bu adam dışarı dört diye çıkar. O da eksi dört. dört sayısı eksi dört sayısından büyük. Büşra'nın yazdığı ifadede de bir gerçek sayı bulunur. En az bir tane de olsa. Peki buraya bakalım. Burada, burada mutlak C yerine negatif bir sayı yazarsan eksi dört büyük eşittir eksi dört. Doğru mu bakalım? dört büyük eşittir dört. Sağladı. dört dörde eşit ama büyük değil olsun. Eşitlik var mı? Var. Sağlar. sıfır yazsam o da olur arkadaşlar. sıfır da olur. Ceyhun'un yazdığında da bir sıkıntı yok. Buraya bakalım. Şimdi ben D yerine önce artı beş yazıyorum. Bak buraya uzun uzun bir yazayım. Artı beş eksi buradaki D yerine de artı beş yazarsam peki burası sağladı mı? beş diye çıkar. Bu eksi artıyı çarparsan eksi beş. Bak bu eşit değil. Artı beş eksi beş eşit mi? Değil. Şimdi artı sağlamadıysa eksiyi deneyelim. Yani eksi dört mutlak değer C eksi eksi dörde eşit mi? Evet, burası dört. Burası da zaten artı dört. Demir'in yazdığında da bir sıkıntı yok. O da sağladı. Peki buna bakalım. Şimdi E yerine önce artı beş yazıyorum. beş yazdım. Eksi beş oldu. beş diye çıktı. Eksi beşten küçük müdür? Hayır, sağlamadı. Eksiyi de yazın, yazınca sağlamazsa demek ki cevabımız E seçeneği, yani Eylül'dür diyeceğiz. Eksi dört yazarsam küçüktür eksi eksi dörtten. Bu eksi eksiyi çarptık biliyorsunuz artı oldu. Zaten bu da dört diye çıktı. Peki dört sayısı dörtten küçük mü? Hayır, sağlamadı. Zaten sıfır yazsan sıfır sıfırdan küçüktür gelecek. O da sağlamaz. O yüzden Eylül'ün yazdığı ifadede hiçbir gerçek sayı bulunmayacağı için o yüzden doğru cevabım Edirne Eylül olacaktır. beş. A sıfırdan farklı bir gerçek sayı olmak üzere A artı bir bölü A ifadesi aşağıdakilerden hangisine daima eşittir? E şimdi sıfırdan farklıysa önce A'nın pozitif olduğunu düşünerek sonra A'nın bir de negatif olduğunu düşünerek işlemler yapalım. Şimdi arkadaşlar burası A ile A'yı çarparsak önce bir içeriği bir toparlayalım. A ile A'yı çarptım, sonra da bir ekledim. Yani burası A kare artı bir bölü A'ya eşittir. Şimdi bak sen A'ya pozitif de versen karesini alınca pozitif, negatif de versen karesini alırsan yine pozitif değil mi? Evet. Şu an mutlak değer dışına çıkartmadım. Peki bu A kare artı bir daima pozitif olduğu için şu üst kısım sadece daima pozitif olduğu için olduğu gibi çıkmayacak mı? Evet. Ben bunu çıkartabilirim dışarıya.
A kare artı bir diye olduğu gibi yazdım. Ama A sayısı pozitif mi negatif mi bilemediğimiz için A'yı şu an dışarıya çıkartamıyorum. Mutlak A olarak kalacak. Eğer şıklarda bu varsa şunlara bakmaya gerek kalmadı. Peki bakalım A kare artı bir bölü mutlak A. Evet bak burada olmadı. C şıkkında A kare artı bir bölü mutlak A var. O yüzden doğru cevabım Ceyhan olacaktır. Şimdi ayrı ayrı değerlendirecek olursam A'ya bir pozitif sayı verirsen A artı bir bölü A'da. Bura pozitif, burada pozitif. Yani toplamları pozitif olacağı için olduğu gibi çıkar. A artı bir bölü A diye yazarsan ve burayı da pardon arkadaşlar şöyle burayı da çarptığımızda A kare artı bir diye gelecek bölü A. Zaten buna eşit. Bir de negatif bir sayı verirsem ben şimdi A yerine negatif bir değer verirsem bu eksi bu da eksi. Burasının sonucu negatif olacağı için eksiyle çarpıp çıkartmam gerekecek. Yani buradan bakın bir sonuca aslında ulaşamıyorum. O yüzden şuradaki yaptığımız işlem oldukça mantıklı ve sağlam bir çözümdü. O yüzden doğru cevabım Ceyhan olacaktır. Evet. Altıncı soru. M ve N sıfırdan farklı. Yani M de N de sıfır olamıyormuş. Gerçek sayıları için dört M artı dört N bölü M artı N ifadesini alabileceği pozitif tam sayı değer, değerleri kaç tanedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar biz ilk başta burayı ne yapalım? dört parantezini alalım. dördü biliyoruz dışarıya dört diye çıkacak. Burası ayrı ayrı mutlaklarda. Onlara dikkat ediyorum. Öncelikli olarak dördü dışarıya aktardım. Burada mutlak M artı N kaldı. Bölü mutlak M artı mutlak N. Şimdi bunlardan sonra ne yapabiliriz? Şimdi bak burada dikkat etmen gereken bir nokta var. M artı N her ikisi aynı işaretli pozitif olabilir. Her ikisi negatif olabilir. Yani M artı N artı eksi eksi bir artıysa diğeri eksi de olabilir. O yüzden bunları ayrı ayrı değerlendireceğiz. Şimdi hepsi pozitif olursa M artı N büyük eşittir mutlak M artı mutlak N. Pardon, burayı yanlış yazdım. Burayı yanlış yazdım. Az önce yapmıştık aslında buna benzer bir işlem. Burası daha küçük olacak. Ters yazdım arkadaşlar. Yani bu ifade mutlak M artı N ifadesi en fazla mutlak M artı mutlak N'ye eşit olabilir. Yani bunlar zaten birbirine eşit olursa sadeleştirirsek dört çıkar.
Doğru mudur? Evet. Peki bu daha küçük olsa, mesela ben buna iki versem, buna da dört versem değer olarak. Yani bunun sonucu iki çıktı, bunun sonucu da dört çıktı. Bak buraya iki yazdım. dört çarpı iki bölü dört. O zaman sadeleşirse iki kalacaktır. iki olabilir. Tabi arkadaşlar burası en fazla dört olacağı için ve mutlak değer de her zaman pozitif bir sayı eşit olacağı için dört olabilir, üç olabilir, iki olabilir ve bir olabilir. sıfır olamaz. sıfır olabilir mi? Zaten pozitif tam sayı değerleri kaç tanedir demiş. sıfır alamazsınız. O yüzden cevabım Bursa dört çıkacaktır. Bunu şöyle yapalım. Bakın şimdi. Ben burada hiç değer vermesem, hani hangi değerleri vereceğimi bulmakta güçlük çekiyorum zaten. Şimdi her iki tarafı mutlak m artı mutlak n'ye bölersem. Mutlak m artı mutlak n'ye bölersem. Şimdi bu bir özellik. Bu üst tarafta şunları kapatırsam üst tarafta yazdığım bir özelliktir arkadaşlar. Her ikisinin mutlak değer içindeki olan ifadesi, yani m artı n mutlak değer küçüktür her zaman mutlak m artı mutlak n. Yani ayrı ayrı yazıldığında bu daha büyük. İçine tek bir mutlağın içine yazıldığında bu daha küçüktür. Şimdi sen her iki tarafı ayrı ayrı bölersen mutlak m mutlak n'ye, bunun aynısı birbirini sadeleştirdi. O zaman m artı n bölü mutlak m artı mutlak n küçük eşittir bir olur. Bak bunun başında da dört olduğu için burayı dört ile genişletirsen burası da dört mü olacaktır? Evet, buraya dördü çarpım durumunda yazalım. O zaman bu ifade dört ve dörtten küçükse dört, üç, iki, bir, sıfır diye gider ama pozitifi sorduğu için bir, iki, üç, dört olabilir sadece. O yüzden doğru cevabım yine aynı şekilde dört olacaktır. Evet arkadaşlar, mutlak değer özellikleri gerçekten de önemli ve dikkat edilmesi gereken konudur. Bunlara dikkat edelim lütfen. Test on sekizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.